Türkiye'de eğitim noktasında henüz çok fazla bir şey yapılamadı. 20 yıldır özellikle altını çizerek söylüyorum, devlet çok önemli işler yaptı. Devlet diye altını çiziyorum özellikle. Ama eğitim noktasında da aslında önemli bir işi yaptı ama bu henüz topluma yansıyamadı. O önemli iş şuydu, bizi son kertede 1947'den bu yana tutan bir sözleşme vardı. Son kertede diyorum çünkü onun öncesi de var. O sözleşmeyle birlikte biz eğitimde kendi arzu ettiğimizi değil, Amerikan Büyükelçisi'nin arzu ettiği talim terbiyeyi yürütüyorduk maalesef. Hatta yine çok kimse bilmez, belki birçok diğer yanıyla birlikte özellikle bu İmam Hatipler meselesinin böyle bir tarafı da vardı Türkiye'de. Yani Türk devleti biraz o sözleşmeyi bypass edebilmek için de İmam Hatipleri de kullanıyordu. Yani farklı okulları, meslek okullarını. Şimdi onu kırdık attık o zinciri ama henüz daha işte bizim bu final dediğim bu içerideki meselemiz, bu temizlik meselemiz hallolmadığı için o konuda bir faaliyet oluşmadı henüz diyelim. Ama inşallah yakın zamanda en önemli el atılacak unsurlardan bir tanesi. Çünkü bir tarafı da biliyorsunuz zaman zaman gündeme geliyor işte akademisyenler. İşte akademisyenler çeşitli biçimlerde siyasete karışıyorlar. Ama aslında olması gereken yerdeler mi? Neredeler orada? O çok mevzu yani. Ben ODTÜ mezunuyum, belki biliyorsunuz. Ben 1990'lı yıllar ilk yarısı ODTÜ'deyken ODTÜ dünyada ilk 100'deydi. Ve ODTÜ'nün ilk üçün, ilk beşin içerisinde bölümleri vardı dünyada söylüyorum. Ama şu anda ilk binde değil ODTÜ. Veya geçenlerde ODTÜ'de gençler bir pankart açmışlardı. Ne diyorlar? Toplumun düşmanı cehalet, cehaletin düşmanı öğretmen. Çok da güzel. Ben de altına imzamı atıyorum. Ama o gençler merak ediyorum, acaba oradaki eğitim fakültesine gittiler mi? Oradaki hocalara, hoca, kendilerine hoca denen insanlara sordular mı? Neden hala 1940'lardan kalma bir formasyonu öğretmenlere vermeye devam ediyorlar? Neden bugün artık 21. yüzyılın ilk çeyreğini bitirirken bilimle geldiğimiz noktada öğrendiklerimizle öğretim tarafında, yani formasyonda öğretmenin öğretme biçiminde yer alabilecek bilgilere neden yer vermiyorlar? Neden hala direnip bunları içeri sokmuyorlar? Bir sorsunlar isterim. İşte bu çok yönüyle eğitim kültür alanımızda da önemli işler olacak bence 2023 itibariyle. Bu en sona kaldı, en sona bırakıldı aslında bence. İşte bilişim Yazılım, hatta işte onunla ilgili 6A uydusu milli, %100 milli falan, bunların hepsi o 2023 tarafından, yani bilgiyle ilgili her şey en sona bırakıldı. Çünkü bilgi kriptolandığı zaman işin içinden çıkamıyorsunuz. Yani bu temizlik diye bahsettiğimiz süreç hallolmadan bilgiyle ilgili bir şeyleri yaptığınızda onun içerisine bir takım sahtelikler karıştığında sonra ayıklamak mümkün olmuyor. O yüzden topyekün bir temizliğin ardından böyle bir sahteliğin bulaşamayacağı bir nokta devlet kurumlarında oluştuğundan itibaren en son bilgi noktasında da bu çalışmalar gerçekleştirilecek inşallah diye düşünüyorum. Ben bunu çok uzun zamandan beri söylüyorum. Hatta bu ara tekrardan böyle bir gündeme getirmeye başladım. Devlet Bahçeli Beyefendi'nin geçen haftaki konuşmasından sonra yaklaşık 2013'ten bu yana, 2013 25 Aralık'ta yazdığım bir kısa cümle var. Onu böyle şeyde de tutuyorum kenarda. Günü geldiğinde de çıkartacağım. Orada aslında birkaç şeyi değerlendiriyordu. Önce temizleyecek, sonra gidecek. Ondan sonra önce karışacak, sonra barışacak. Bir tanesi yılın başıydı herhalde. Sayın Cumhurbaşkanı tarafından teyit oldu dedi ya. Önümüzdeki yıl bu zamanlar başka bir Türkiye'de yaşıyor olacağız. Çok kişi çok mahcup olacak. Ben bunu 25 Aralık 2013'te önce temizleyecek, sonra gidecek, çok kişi çok üzülecek şeklinde yazmıştım. İlginç tevafuklar tabii bunlar. Yani birçok insan beni gizli danışmanı falan zannediyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen herhalde aklın yolunun bir olmasıyla alakalı. Sonra bir de işte o 2013'te önce karışacak sonra barışacak demiştim. Geçen hafta hatırlarsanız Devlet Bahçeli Beyefendi dedi ki hesaplaşmadan helalleşmeyeceğiz. Şimdi sadece dışarısı değil, bunu niye söyledim, bunları niye anlattım? Sadece dışarısı Yunanistan, işte Suriye, bakın Suriye'de de aslında birçok konuyu çözdük. Hazır noktadaydı ama bir durduk orada. Ve şöyle ekleyeyim, ben çevremdeki çok insana diyordum ki birkaç yıldır, son 2-3 yıldır böyle hepsi bir arada .com diye böyle dilime dolanmıştı, böyle bir tekerleme gibi. Yine geçen hafta Cumhurbaşkanımız, pardon özür dilerim, 30 Ağustos'ta Cumhurbaşkanımız dedi ki bir gece ansızın hepsine birden gidebiliriz. Şimdi bunları niye söyledim? Bunların hepsini birden niye söyledim? Bizim içeride dışarıda düşmanımız aynı. Aynı unsur, yani o düşman odakların içerisindeki özellikle bütün dünya içinde bir tanesi öne çıkmış o aynı unsur bizim çok önemli düşmanımız. Yani içerideki bütün vesayet kurumları da oraya bağlı. Çevredeki işte Yunanistan'a gelen asker, Bulgaristan'a gelen asker, Suriye'ye gelen işte silah, nedir o, tırlarca silah, oradaki YPG, PYD'ye yardım ediyor olması. Aynı grup. Hangi grup bu? Pentagon.
Diye somutlaştırabiliriz. Yani o Pentagon'un oluşturduğu ve yakın zamana kadar hakim olduğu NATO, o Pentagon'un ne diyelim yerel odağı olduğu Amerika Birleşik Devletleri, bu bizim düşmanımız. Bakın bunu şöyle bir somutlaştıralım hatta. Benim Asilkan kitabı tabii maalesef piyasada şu anda bulunmuyor ve edinemiyorsunuz belki ama orada 500 yıllık Emevik Masonik kıskacı, iki kollu kıskaç, vesayet kıskacı diye yazdığım, anlattığım, iki kollu gelişen ve o 500 yılda da ne kadar gelişmiş olabileceğini düşünün. Yani 500 yıl önce yaklaşık Kanuni Sultan Süleyman Han vefat ederken diyor ki beni Ebu Suud'un fetvalarıyla gömün. Bu şu demek, hayatı sırasında ona müdahale edemiyor. Yani o gün işte ne kadar 450 yıl diyelim önce Şeyhülislam padişahtan güçlü konuma gelmiş. Onun arkasındaki bir yapı var. Anezi, Pakruduni, Sebetay dediğimiz ve gerçekten benim tespit edebildiğim iki tane Yahudi, bir tane cenazesini papazların aldığı Şeyhülislam var. Sadece benim tespit ettiğim bunlar. Yani biraz deşeleşecek neler çıkacak. Çünkü öyle bir sistem kurulmuş ki oradan bu yana babadan oğula geçen, bir takım para vakıflarıyla inanılmaz serveti güçlenen, hem de hem cemaatlerin yani halkın içerisine yerleşen hem de ulemayla bürokrasiye yerleşen bir sistem kurulmuş. Güçlene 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 gelmiş, dışarıdaki ilişkileriyle beraber aynen bugün devletimizin söylediği gibi, Sayın Cumhurbaşkanı'nın 2 yıl önce sanırım söylediği bir cümle vardı. Osmanlı Baltalimanı Anlaşması ve Tanzimat'la bitmiştir, sona ermiştir. Aslında orada söylediği şeyi biraz açtığımızda şunu görürüz. 1838'dir Baltalimanı Anlaşması, ticaret anlaşması, kapitülasyonların kremasıdır artık. 1839'da da Tanzimat Fermanı bürokraside, askerin içerisinde özellikle gayrimüslimin ve özellikle de gizlenen gayrimüslimin komuta kademesinde güçlenmesini sağlayan anlaşmalardır. Ve çok ilginçtir, bakın dikkatinizi çekiyorum. 1842'de bizim bayrağımız değişmiştir. Yani bayrağımızdaki hilalin yanında hep 8 köşeli yıldız varken 1842'de 5 köşeli yıldızla değişmiştir. Peki 5 köşeli yıldız nedir? Biraz önce söyledim ismini aslında. Pentagon. Değil mi? Pentagon 5 köşe demek. İşte bizim mücadelemiz bunlarla. Yani bugüne geldiğimizde artık kabaca Pentagon NATO, Pentanato diyebiliriz. 2014-15'ti bakın Yunanistan ve Bulgaristan'a 10'ar bin asker geldiğinde. O gün kimse bunu görmemişti. Benim yazılarımda vardır. Bunların gelme sebebi demiştim. Çünkü aynı sıralar hemen akabinde de aşağıya işte 1000 tır silah gönderildi. Dedim ki bunların hepsinin gelme sebebi şu. Türkiye'de bu ikili yapı her zaman yaptığı gibi, Masonik Emevik dediğimiz yapı her zaman yaptığı gibi birlikte çalışarak bir ortalığı bulandıracak Örnek verelim. Şimdi Sultan Abdülhamit 31 Mart'ta indirilirken olan şey ne? Biraz önce ne dedim? Hem halkın içinde hem bürokraside aynı yapı olgunlaşmış. Aşağıdan halk hareketiyle işte sözde şeriat gelecek diyen, gelsin diyen sözde Müslümanlar ortalığı bir karıştırıyor. Öbür taraftan bürokrasiden o masonik dediğim kanat sözde bunları durdurmaya gelirken aradan milli adamı ya da projeyi çekiyor. Bu Sultan Abdülhamit de böyle oldu. 1930'da Mustafa Kemal Atatürk serbest fırkayı kurmaya çalışırken o özellikle masonik kanadı biraz olsun tasfiye edebileyim diye bir parti kurdurmaya çalışırken aynı şey oldu. 1997'de rahmetli Erbakan Hoca'ya aynı şey yapıldı, değil mi? Yani sözde Müslüman diyeceğimiz bir takım gruplar ortalıkta öyle işler yaptılar ki diğerlerinin gelmesinin önünü açtılar. O da sözde onları temizlemeye gelirken iktidarı aldı aşağıya. Şimdi benzer bir şeyin Türkiye'de olabileceğini düşünüyorum. Bir ortalığı karıştıracağını. Bu sefer ama o sözde gelecek olanların artık çok tek başlarına gelme gücü olmadıkları için NATO'yu davet edeceklerini, bakın NATO gelsin Türkiye'yi kurtarsın, Türkiye elden gidiyor. Bunun planlamasının yapıldığını ben düşünüyorum. Yani hepsi Yunanistan, Suriye, hatta Kuzey Irak ve içerideki o vesayet unsurları hepsi bir arada, işte o yüzden söylemiştim. Böyle son bir final gelişi. Artık onlar için ya istiklal ya ölüm. Bu coğrafyada, bu topraklardaki varlıklarını, güçlerini ya devam ettirecekler ya tamamen kaybedecekler durumu söz konusu. Baktığınızda ortadan bizim için de öyle görünebilir ama biz o kadar buna hazırlandık ki, o kadar bu finale hazırlandık ki hatta çoğu kişi duymamıştır. 15 Temmuz'da Sayın Hulusi Akar'ın bir sözü var. Böyle bir duyuruldu, bir sızdırıldı diyelim. Tüh erken geldiler diyor. Yani Türk devleti 200 yıldır bir finale hazırlanıyor. Maalesef şöyle bir söylem kullanılabilir, bir arkadaşımızın söylemi. Biz diyor 500 yıl önce kapılarımızı açtık. Cihan devleti olurken herkesi misafir etmeye başladık. Ama misafir utanmaz çıktı. Yatak odasına girdi. Yatak odası bir de yetmedi, yatak odasına olmaz iş yaptı. Yani artık bunların ne diyelim kellesinin alınma zamanı. Yani artık bunların tamamen devletteki güçlerinin söndürülmesi, bitirilmesi, yok edilmesi zamanı. Türk devleti çok akıllı, kadim bir devlet. Bakın 200 yıl önce olanları söyledim, 1838-42 arası. Bunun hemen öncesi Türk devleti bunu görüyor zaten. Ve gördüğü zaman da Türk devletinin özelliği, o kadim aklından gelen özelliği, yenilirken debelenmiyor. Yani yenilirken hala da mücadele edeyim, yani işte bir belki bir yerinden kurtarırım şeklinde bir durumu gütmüyor. Çünkü daha beter paramparça olacak, daha beter mahvolacak, bunu görüyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Ricat taktiği uyguluyor.
Geri çekiliyor merkezde, öldüm numarası yapıyor yani. Kapanıyor içine, kollarında çalışmaya devam ederken, o içine kapanmış halinde çalışmaya devam ederken dışarıya gösterdiği şey, ben emperyal vizyonumdan vazgeçtim. Yendiniz beni, ben sizin gibi olmak istiyorum. Hatırlayın lütfen, hep son yüzyıl işte yurtta sulh, cihanda sulhla verilen, temsil edilen, gösterilen, halbuki altında başka bir şey var onun. Yurtta sulh, cihanda sulh aynı zamanda ne demek? Yurtta İslam, cihanda İslam demek değil mi? Yurtta barış, cihanda barış demek. Ama karşıya gösterilen şey, biz artık emperyal vizyonumuzdan vazgeçtik devlet olarak. Sizin karşınızda durmuyoruz. Yıkıldık biz, yenildik. Yendiniz siz bizi. Hatta biz Avrupa Birliği üyesi olacak, sizin gibi olacağız. Size benzemek istiyoruz. Görüntüsünün en yüksek seviyede verildiği, yani düşmanın uyutulduğu, 2009'a kadar bu uyutmanın devam ettiği, 2009'da İstanbul'da payitahtta 16 tane dev bayrak çekilip, ardından One Minute operasyonu, daha da Davos'a gelmem operasyonu yapıldığında karşı tarafın paniğe girdiği, şoka girdiği önce sonra paniğe girdiği bir süreci yaşadı Türk devleti. Bunu ben Asilkan'da işte anlatıyordum. Asilkan'ın bekleme sebebi hem bu sürecin tamamlanması hem de o anlattığımızı biraz genişleterek. Çünkü biraz özet gibiydi o. Biraz daha genişleterek son 500 yıl neler olmuş tek tek. Ve Asilkan kitabının üzerinde neden Genç Osman'dan başlayıp Sayın Cumhurbaşkanımıza kadar olan fotoğraflar var. Onların hangi çizgide birleştirmişiz? Bunu da orada anlatıyorum. Şimdi bu kapsamda, yani bu anlattıklarım kapsamındaki bir final geliyor. Türk Devleti için 200 yılın finali. 1822'de Seddülbahir, yani o günkü Dışişleri Bakanı Akif Bey'in açıkladığı kontrollü dağılma, Anadolu sınırlarına çekilme, asli unsur üzerinde kurulup yeniden büyüme planının son finali geliyor. Bunun bütün hazırlıkları tamam. Belki işte dikkat ediyorsunuz, hep yayınlarda da söylüyorum. Dünya farkında durumun, sadece içerisi farkında değil. Sebebi içerideki o temizlik olmadığı sürece işte bugünkü medya. Yani ben işte benim o medyada olamayışımı kişisel bir sebeple söylemiyorum ben aslında. Bir şeyi işaret ediyorum, bir şeyin anlaşılması açısından. Gerçeği, hakikati bu kadar net söylüyorsanız, işte o gün BBN televizyonuydu. Sonra da bir yayında masonlarla ilgili bu kadar net konuşuyorsanız, işte İzmirli'yi ve bütün Türkiye'yi kandıran bir tane adam Tunç Soyer'le ilgili o adamın ne halt olduğunu bu kadar net olarak söylüyorsanız, bakın dikkat edin. Hiç dikkat ettiniz mi? Tunç Soyer'e sözde bizle aynı çizgide olan ve cevap veren birçok insan oldu. Değil mi? Kızdılar falan. İki tane gerçek şey varken hiç kimse, hiçbiri bahsetmedi bundan. Yani Tunç Soyer'in Cenevre Locası üyesi bir mason oluşu ve Atatürk'ün ben yaşadığım sürece mason locaları olmayacak deyişiyle birlikte Atatürk'ün ölüm emrini veren ve sonra da öldükten 10 yıl sonra da nasıl öldürdüğünü anlatan loca oluşu. Bakın hiç kimse bundan bahsetmedi.
İkincisi Tunç Soyer'in bir iskeleye Agamemnon ismini verişi, 9 Eylül konuşmasını oranın önünden yapışı, Agamemnon'un bundan işte 2700 oluyor artık. 2700 yıl önce, yani son gelişimizden 1700 yıl önce biz Anadolu'dan sürülürken gelen komutan olduğu, yani bizi süren, bizi yenen, Hektor'u yenen, Türkland'ın, o günkü dille söylüyorum, Türkland'ın başkenti Truva'nın kralı, hatta 12 kralın üzerindeki 13. büyük kral. Bakın bu rakamlara, söylemlere dikkat edin. 12 artı 1 Oğuz sisteminden bahsediyoruz. Hektor'u yenen adam Agamemnon. Ve Tunç Soyer ne yapıyor? Atatürk diyor. Hatta diyor ki biz Fatih Sultan Mehmet Han bizim ceddimizdir, biz Osmanlıcıyız diyor. Ama ilginçtir ki Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde Mustafa Kemal Atatürk de Çanakkale Savaşı'ndan sonra Hektor'un öcü şimdi alındı diyorlar. Yani Mustafa Kemal ile Fatih Sultan Mehmet Hektorcu, adamcı yani. Agamemnoncu yani pagancı değil. Üstelik böyle olduğu için, böyle bir tarihi gerçeklik olduğu için Çanakkale'ye gelirken de en önde gelen İngiliz gemisinin adı ne? Agamemnon. Çanakkale'ye ilk saldıran İngiliz gemisinin adı Agamemnon.